Ben tutacağım. Üst benim, alt senin.
Elif ne?
Efendim.
Okul alışverişine çıktık. Eliz Nur kameradasın. Söyle merhaba arkadaşlar da.
Merhaba.
Eliz Nur nereye geldik?
Buraya geldik.
Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar girişte size bir şey göstereceğim.
Göster hadi bakalım. Efendim. Göster. Aa, girişte ne varmış? Pandacık varmış. Hadi gel bakalım.
Tamam. Görüşürüz.
<laughs> Çıkışta mı görürsün?
Görüşürüz sonra. Girişte gördük.
Hmm, ne bakacaksın burada? Ay, kalem çok güzelmiş. Ay, kalem kutular da var.
İlgimi çekti.
Elif'in ilkokulu, Eliz Nur'un ilkokulu alışverişi. Değil mi Eliz Nur? Çantalarına bakalım mı? Çantalar nerede? Burada çantalar. Elif Nil de geldi.
Benim istediğim
Senin çantadan buldun mu? Hadi bakalım senin çanta nerede? Öne dikkat et. Eliz Nur ablan istediği çantayı bulmuş. Gel gidip bakalım. Eliz Nur gel tatlım. Heh, bakalım buradayız, nasıl olsa gezeceğiz.
Arkadaşlar şu profildeki defterlere bakın. Ama bunları almayacağız.
Harika. Bak alırız, bakarız. Bir çantaya bakalım değil mi? Hadi abla çantayı bulmuş. Aa, o tarafta da çantalar var Eliz Nur. Gidelim bakalım.
Girişte görüşürüz.
Aa, görüşürüz. Aa, Eliz Nur kaçıyor. Aha, Eliz Nur'a nasıl yetişeceğim bilmem. Bütün rafları geçtim. Uuu.
Burada başka bir kırtasiye yok muydu?
Evet. Nerede buldun mu? Aha Eliz Nur, Elif işte bunlardı değil mi?
Öyle.
Senin istediğin çantalar. Bak burada da var.
Arkadaşlar bu nasıl bir çanta?
Bu çanta mı Eliz Nur?
Evet çanta.
Nasıl çanta göster?
Bak.
Okul çantası belli oldu.
Okul çantası mı yoksa bu? Yok değil.
Bu nasıl bir çanta?
Bak göster arkadaşlar nasıl bir çantaymış.
Böyle bir çanta.
Ayıcıklı.
Pofidik.
Ötüyor mu ya? Vıcık vıcık vıcık. Ay çok yumuş ya. Elimde kaldı bu çanta.
Aa, Eliz baksana cüzdan bu.
Şöyle koyalım. Kırtasiye okul malzemesi bakarken cüzdana döndük. Bir anda.
Arkadaşlar bir tatil başlarken benim istediğim cüzdan vardı. Abla nerede cüzdan?
Nerede?
Bak ay.
Cüzdan.
Bu mu?
Evet cüzdanlar.
Anne.
Efendim?
Ödev defteri alırız değil mi?
Alırız.
Anne şuna bir bakabilir miyim? Allah.
Mora mı? Bakalım onu alırız koyarız yerine.
Eliz Nur cüzdan bakıyor.
Ben diğer taraflara da bakıyorum. Elbislerden
Okul alışverişinden cüzdan alışverişine döndük.
Ama
Açamadı. Babadan yardım istemeye gitti.
hayır açtım.
Açtı mı? Sen bu cüzdanı mı kullanacaksın? Sen küçük çocuksun daha. Minik çocuksun daha.
Bu hem açılmıyor.
Bu cüzdan sana göre değil. Bunu bana alalım bence. Tamam, bunu bana alalım.
Hayır. Hayır.
Aa, bu neymiş?
Bunu şurasına sokuyorum.
Aa, bak. Bak bak bak. Sana böyle mini minilerden güzel olmaz mı?
Sonra buraya
Beğenmedi.
böyle buraya koyabiliriz, buraya koyabiliriz.
Ucuz şey beğenmiyoruz.
Bir de şuraya koyamayız.
Koyamayız. O kadar. Evet, beğendiğin çanta var mı burada? Elif.
Neyse bir bakalım.
Bakalım. Bu ıvır zıvırları sonra da halledebiliriz.
Eğer bak
Önce büyükleri halledelim. Çanta, çanta, kalem kutu, beslenme çantası.
bu bunu buraya
Bunu beğenmedi Elif'in. O pembeli gibi vardı. Onu beğendi galiba. O öbür tarafta bakmıştık bir tane. Evet. Ay bunlar da çok güzelmiş. Buraları da ben çok seviyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Harika. Elif Nil nerede?
arkamızda.
Elif Nil sen burada çanta ı mı? Okey. Elif, o zaman başka yere.
Hayır.
Elif, senin beğendiğin bir şey var mı burada? Eliz Nur gidiyor. Eliz Nur'u takip ediyoruz arkadaşlar şu anda. Aa, aa, mataralara geldik. Aa, o büyük, o evler için, büyük kişiler için. Mataraya bakacağız, değil mi?
Hı hı. Bir de beslenme bakalım.
Aa, şuna bak. <laughs> Sağlıklı mı ona da bakmak lazım. Çok mantıklı. Bakın kalem kutular da var. Oo, çok kalem kutu var burada.
Anne bana bunlardan alır mıyız?
Evet, sana onlardan alırız. Ablanı aldık, sana da alırız. Şu neymiş?
Ne ne?
Bu ne?
Kalem kutu.
Evet.
Kalem kutu mu bu? Mini mini mini.
Açılıyor.
Öyle mi? Bu ne?
Kalem kutu.
Yok artık. Nasıl kalem kutuymuş o? O zaman tamam.
Anne azıcık daha buraya bakalım. Baba baba.
O zaman Eliz Nur diğer mağazaya da bakalım. Sonra buraya tekrar gelelim. Orada beğenmezsen. Kalem kutuları buradan da alabilirsiniz.
Minik not defterleri.
Evet.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Oo, sonra buraya da bak.
Sonra da buraya bakalım geri. Evet. <laughs>
Ben de görüşürüz dedik.
Fotoğraf çekelim.